Sizin iş insanlarını, size üye iş insanları, işçi ve eleman bulmada zorlanıyor mu?
Zorlanıyor.
Bir de bununla bağlı olarak şimdi biliyorsunuz Suriye'de bir Esad rejimi sona erdi. Bir özgürleşme durumu var ve göçler başladı. Ben birçok böyle sanayici tanıdığım var. Yani işte işçi bulmada bir sıkıntı yaşıyorduk. Bunlar giderse eyvah diyenler de var. Yani bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Şimdi şöyle, tabii Suriyelilerin gelmesi de bir dert, gitmesi de bir dert.
Gitmesi de bir dert.
Yani o noktadayız şimdi. Bizim sanayimizde, üretim alanlarımızda, İnegöl'de birçok Suriyeli vatandaş çalışıyor. Bize katkı sağladılar mı? Açıkçası sağladılar. Yani bugün mobilya sektörü başta olmak üzere diğer sektörlerde de. İşte boyahanelerimizde, iskelethanelerimizde, imalatlarımızda birçok Suriyeli vatandaşı çalışan.
Yani bunlar bir meslek erbabı mıydı yoksa burada mı öğrendiler?
Meslek erbabı olanlar da var hocam. Belli yaşın üstünde. Ama küçük gelip, genç gelip burada öğrenenler de var.
Mesela benim bir kombicim var. Yani ona şey yaparım. Bir hafta sonra pazar günü arıza yaptı. Yani görüntülü aradım. Sapanca'ya gitmiş. Yani gelirdi. İnegöl'de olsa gelirdi. Pazarda olsa.
Evet.
Öyle bir kombicim. Ben sana birini göndereceğim dedi. Yani görüntülü aradık. Şunu yap, bunu yap dedi, olmadı. Ve gelen kişi de Suriyeliymiş ve elektrik mühendisiymiş.
Ya.
Çok da güzel tamir etti.
Şimdi orada eğitimini alıp da yani usta olup da gelenler de var. Ama genç yaşta buraya gelip burada öğrenenler de var.
Burada öğrenen var. Burada doğanlar var, büyüyenler var.
Burada doğanlar var. Ya bu şimdi çok yani böyle aşağı tükürsen sakal, yukarı tükürsen bıyık meselesi. Şimdi Suriyeli vatandaşlar memleketlerine dönmeye kalktığımız sanayide ne olur? Sıkıntı olur. Bunu öngörelim açıkçası. Ne kadarı döner onu bilemem. Ne kadarı burada kalır. Ama dönüşler çok hızlı ve yüksek adette sayıda olursa biz burada işçi noktasında sıkıntı yaşarız. Firmalarımız yaşar. Zaten yaşıyoruz. Kalifiye eleman problemimiz var zaten üst düzeyde. Bu bir sıkıntı olacak. Ha diğer taraftan bakıyorsunuz onlar da kendi memleketlerine, ülkelerine dolayı burada rahatsız olan bir kesim var. Onu da göz ardı edemezsiniz. Çünkü bu ülkede hep beraber, bu şehirde hep beraber yaşıyoruz. Ama geri dönüşlerle alakalı sanayide bir sıkıntı yaşanacak. Onu şimdiden söylemekte fayda var.
Evet. Peki başkanım, iş